Herkese selam arkadaşlar. Arkadaşlar burası benim Discord adresim. Buraya gelip benimle sohbet edebilirsiniz. Duyurulardan daha çabuk haberdar olabilirsiniz. Hala YouTube'da bildirimleri açmadıysanız. Burada ileride yapacağımız olan çekilişler, onlardan haberdar olabilirsiniz, katılabilirsiniz. Hani burada bana destek verirsiniz, benimle sohbet muhabbet edersiniz. Hepinizi buraya bekliyorum. Şöyle Rust ayarlarımı da göstereyim sizlere. Bunlar da benim Rust ayarlarım arkadaşlar. Şöyle yani ben bunları kullanıyorum. Güzel, ben seviyorum. Siz de bunu deneyebilirsiniz. Bana önerebileceğiniz bir kalite varsa onu da söyleyin. Ben de onları yapayım, deneyeyim. Hoşuma giderse ben de öyle kullanırım. Bu şekilde. Haydi videoya geçelim. Hop, uyandım. Neredeyim kanka ben?
Neredesin?
Edirne 27. Sen?
Ben neredeyim biliyor musun? Solda liman var ya sol. Sol Orada.
Evet. D10 tarafları, D15. B15.
F18'deyim. F18. Metronun yanındayım.
Tamam. Yakınız.
Sen neredeyim dedin?
Yine ahırda buluşalım. <laughs> O soldaki ahır var ya.
Ben öleceğim herhalde ya. Arbelet falan.
Hayırlı olsun.
Bir anasını. Ha, Falcon çıkardı.
İyi, yay, ok, yay için malzeme topladık.
Evet.
Arda banlı mısın değil misin? Doğru söyle. Seri banlı değil.
Banlı oğlum, niye yalan attın çocuk? Giremiyor zaten şeye.
80 daha iyi oğlum. Daha girer girmez.
Yeşil kart aldım o zaman. Gel şuradan bir halat falan çıkarırsak madencilik sahasına dönüşür.
Aldım atın canım. Şunları. Aldım.
Çekil.
G kaçtı, ben geleceğim oraya.
G21 sağ alt.
Ben gitmişim yol lootuna.
Doğan ne yaptınız?
Abi bir tane base bulduk, kırdık bir yerini, kırın yerini açtık. Çimlerini kırdılar.
Ha, yarı oto sıkıyorlar.
Yarı tutuyorlar burada. Sen gel yanımıza da biz devam edelim ki.
Tatlı olun.
Aynen.
EK'den ufak çekmeye çalışıyoruz.
Geliyorum geliyorum.
Lurker var.
120 canı kalmış Berat, eriyor zaten ya.
Şunlara baksana abi, mızraklara ne kadar da kazıyoruz
Çekil bakayım. 4 seçil nasıl basacağız oğlum şimdi?
4 değil
Aa
İki tane var.
oğlum.
İki tane.
2 2.
Aynen.
Bir tane var zaten, bir tane daha bas.
Bir tane var abi aynen.
Lan bir tane basarız, yürüyün hadi basalım.
Gel eve git.
Gel gel şöyle.
Hayır abi.
Deneyelim bir dur bir de Allah aşkına. Bir dur bir.
Tamam. Tamam. Ölürsem.
Aa patlamadı. <laughs> Patlamadı.
Hayır. Hayır.
Ozan'da deneyeceğim.
Hayır hayır hayır, ben de deneme Berat, canım full ya.
Guard.
Senin açlığın kaç Ozan?
Kim Can abi? Kim Can abi?
Full oğlum.
Guard.
O zaman Doğan'da deneyelim. <laughs>
Kaç yaptım ha?
Oğlum şansına küs.
Yapamdı.
Şansına küs.
Oğlum bana lütfen.
Oğlum adama bu kadar tekte patlamıyor. Allah'ım ya Rabbim ya.
Kanka bu var bende.
İnşallah patlar. Hah patladı. ATC kapalı. Aa, açık açık. Açık açık gel hemen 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 sile.
Abi yetki koy koy koy.
Ay gitti. Kapı yok. Şifreler ne?
GG. Söyledik ya oğlum şifreyi.
Berat abi değerdi bence.
Değer değer.
Gel bunu.
Aa.
Oğlum evi sırladın mı?
Hı.
Şurada.
Kese var. Güzel. Burada ne var? Oh, burayı da yeni gördüm.
Yemek var. Aç olan yesin bak çok şey. Tam bak.
Oh.
Yemek açlığım var benim. Siz yemeyin.
Yemek. Şunları alayım ben.
Berat çekme.
Neredesiniz? Geleyim yanınıza.
G21. Evet, sağlam loot oldu ha.
Yok ya.
Component'ı da şuraya koyalım abi.
Çıkıyor çıkıyor çıkıyor.
Просто глаза открой.
Çekil atın.
Berat çıkıyor. Berat çıkıyor, bekle. Please man, please.
Нет угля.
Please. Thank you.
Бля, ебаните его срочно, нахуй. Я сейчас, блядь, сам ебану выйду. Но если я выйду, это будет пизда.
Bro, bro please.
Öldü. Thompson.
Aldım. Dön. Helal lan size.
Спасибо, благодарствую.
Arkadaşı var.
2K, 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 2K.
Их тут, это нашего убили.
Berat abi Thompson'la kaç sen?
Нашего убили.
Aldım kaçıyorum. Sülfür de iyi çıktı la adamdan.
800 abi bu değil yani, official değil.
Hello guys, I'm friendly. I'm friendly.
Hello guys, I am friendly diyor.
Bakacağım kaç kişi olduklarına.
Adı ne?
Ben bakacağım Berat abi. Siz şey abi bir tane var burada naked. Gördüm naked.
Hangi renk?
Dur dur. Senin donun aynısı. O adam.
Onlarda o don yoktu.
Aa iki kişi geldiler lan. Berat abi.
Eokalı mı?
Tamam hayır EUK'yı ben sıktım kapıyı açtım.
Çekil çekil. Combat.
Kapıyı açtım ya. Aç çıkma.
Combat.
Abi hazmatlılar çıkma.
Oha. Yarı SMC.
Ya. Girmeyin o keser abi öğrenmiş. O çıkma Berat abi.
Öyle mi?
Değiştirelim.
Oğlum çıkıp kesek evi değiştiririz ya. Çıkıp kesiyorum.
Lan seçil attılar.
Aa!
Aa! Aa!
Metal.
Dur dur.
Çekil çekil.
Kanka.
Çekil.
5.
Metal Door Craft.
Hadi Berat. Metal Door craftla craftla craftla.
Kırdı kapıyı.
Abi şey atayım mı? Metal Door Craft bekleyin bekleyin.
Craftla. Oğlum aç şu kapıyı, going yiyeceğiz.
Hayır aç şu kapıyı.
Atom çık şuradan Atom. Atom çık şuradan. Çık kanka sen.
Nexo başta DB var mı? Ben
Göremiyorum adamı.
Yok. Tamam.
Aa, la Thompson'lıyım. Aç kapıyı, aç kapıyı. Aç kapıyı, aç kapıyı. Al, lootla beni. Lootla.
Aha oğlum tepede adam tepede.
Lootla.
Kanka çekil ben çıkayım. Çekil ben çıkayım. Eokan var çekil.
Tamam aldım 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 aldım.
Lootladın mı beni? Kapı var üstünde. Kapı kilit var. Onları atıp kapatabilirsin. Kapıyı kapatmıyorsun. Thompson içeri koyuyorsun. Metal kapatmaya çalışıyorsun. Double kapı bas. TC'nin olduğu yere double at. Olmadı.
Kırıyorum yatağı.
Doğdum ben.
Salmaz. Adam salmaz. Berat abi niye?
Kırdı kırdı kırdı. Adam kırdı oğlum. Kapıyı kırdı. Oğlum kapıyı at metali.
Geldi içeri. Kapıyı kapat.
Ya oğlum senin kafana tamam mı? Ardacım. Metal kapıyı atmışsın. Metal kapının çerçevesine odun bırakmışsın.
Ha bak.
Abi. <laughs> Tolga abi ne yap biliyor musun? Şurayı kır abi. Şuraya bir duvar at abi.
Evet. Evet.
Aynen. Şuraya tekli kapı at abi. Buraya da bir tane camlı at abi. Şey, cam pencere var ya.
Ha tamam anladım ben sizin kapıyı.
Tamam. Buraya da double door.
Oraya garaj var.
Tamam. Tamam abi, daha fazla çıkma. Taş bitecek.
Tamam. Katı atacağım o kadar.
Üçüncü katı çık. TC atalım. Sonra ekmeğimize bakalım. TC'yi bir halledek de. Tamam.
Evet. Ya ben
Nice.
pis 9 saat.
Ya şeye çok sinir oldum ya. Dün edit yapıyorum, tamam mı? O kadar yaptım yaptım. Edit programını bir şeye tıkladım. Edit programı komple kapandı, çöktü.
Bot galiba kanka.
Tamam sen de.
Dur ok alayım elime. Bir saniye. Bot mu?
Berat kızlar duruyor.
Botlar botlar. Tamam tamam.
Onu düşürmem lazım. Çık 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 çık.
Düştü biri. Aa, biri ölmüş burada. Kurt kafalı.
Nerede? Allah Allah.
Ay o bot. Diğer bot nerede?
Berat tipe bak lan nasıl çıktı.
Oha!
Bu ne oğlum?
Oğlum kaç tane var acaba?
Onun can low bu arada.
Headshot attım ona da. Önümüzde bir tane var. Geliyor. Öldü. Bir tane daha var. Öldü.
Öyle koşarsan ölürsün.
Öldü.
Çok söyleyeyim.
Şöyle bak. O da öldü. Bir tane daha var.
Body yedi. TR yedi abi.
O da öldü. Ozan kanka üstündeki tüm lootları bir sandığa boşalt bakalım ne kadar component kasmışız. Koy bakayım.
Sen daha at abi.
Üf, ne kasmışız be emek. Vay be.